Take profit stop loss oranlarında aslında 1'e 3, 1'e 2 gibi değerleri almak gerekir. Yani şöyle söyleyeyim, stop loss'unuz eğer bir seviyesinde ise take profitiniz 2'de ya da 3'te olabilir. Yüzdesi olarak söylüyorum ya da birim olarak da düşünebilirsiniz. Fakat bunu vade bazlı da değerlendirmek lazım. Şimdi siz günlük eğer kar hedefinizi, take profitinizi %3'e koyuyorsanız fakat bir yılda koyuyorsanız hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla günlük trade için 1'e 3, orta vade için 5'e 6, 5'e 8 gibi oranlarda take profit stop loss ve uzun vadede ise %15'e %20 gibi getiri sağlayabilir. Yani %5, örnek veriyorum, stop loss koyuyorsanız %15 getiri uzun vadede bekleyebilirsiniz. Böylece 3 zararlı 2 zararlı işleminiz bir tane karlı işleminizde nötrlenecektir. Yani stop loss'umuzun daha yakın seviyelerde ama take profitimizin biraz daha uzak seviyelerde, 2 ya da 3 katı olan yerlerde olması mantıklı olur.